Burası Skyland. Kralımız Yaman'ın önderliğinde her bir kişinin köle olarak ölümüne çalıştırıldığı o kasaba. Maalesef ben de o ölümüne çalıştıran kişilerden biriyim. Ben Metin, bu kasabanın sahibi Yaman kralının kölesiyim. Peki sizce ben buradan kurtulup Yaman'ı o tahta indirebilecek miyim? Hikaye başlıyor.
Tamam.
Hmm. Yepyeni bir gün. Ne? Geç, geç kaldım. Hayır. Bir an önce işime gitmeliyim. Hayır.
Hey köle!
Evet efendim. Ne istemiştiniz?
Neden bu kadar geç kaldın?
Ee, uyuyakalmış efendim. Kusura bakmayın. Bir daha olmayacak. Lütfen beni affedin.
Bir daha görürsem bu adadan seni sürgün ederim. Geç işine.
Emredersiniz efendim. Maalesef ki. Bir dakika, bir dakika burada böyle bir şey, neyse, çok da sorgulamamak gerekir. Ee, evet, nerede kalmıştık? İşe devam edelim. Bunları düzeltmem gerekecek, değil mi? Şöyle bunu da yaparsak tamam oluyor.
Hey köle!
Okey. E, evet evet efendim. Evet evet. Evet efendim.
Kral sizi huzuruna bekliyor.
E, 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 em, emredersiniz efendim. Ha. Ya bunlara da gıcık kapıyorum ya. Öf. Bir dakika, şurada yapıp gidecektim. Bu kadar basitti. Ee, efe, e- efe- efendim beni huzurunuza çağırmışsınız. Ee, ge, gele, gelebilir miyim ki?
Geç bir şuraya.
Tamamdır.
Bir tane köylü senin bu adadan kaçmaya çalıştığını söylemiş.
Ee, doğru, do, yanlış söyle, yanlış söyle efendim.
Doğru mu bu?
Ben hiçbir şekilde o adadan kaçmaya çalışmam. Size itaat ederim, başka bir şey de yapmam. Merak etmenize gerek yok efendim.
Öyle olsun.
E, merak etmeyin efendim.
Tamam.
Bu sefer gerçekten kaçacağım. Bekleyin siz. Peki son işimi de yapayım. Ondan sonra hemen. Ee, bu cidden ne alaka bilmiyorum. Neyse.
Hey köle!
E, e, evet efendim. E,
Gece oldu, gidebilirsin. Yatağına yat ve uyu.
tamamdır efendim. E, evet bu kadar. Tamamdır. Üf, buranın ilerisinde çok güzel bir köy varmış gibi duydum. Keşke orada yaşayabilseydim.
İyi uykular köle.
Her zaman gibi köle olduğum bir gün daha. Tamam.
Aferin köle, bugün erken kalktın.
Teşekkür ederim efendim. Bu adamdan nefret ediyorum. Onu elime geçirsem var ya. Elime bir geçirsem öldürmeden bırakmayacağım da işte. Neyse şöyle her zaman.
Köylü, sen hep işe geç kalıyorsun. Yetti artık bu tembelliğin.
Bu sesler de ne? Nereden geliyor bu sesler? Hayır.
Kralım, kralım, bir tane köylü hep geç kalıyordu. Siz de demiştiniz bu köylü bir daha geç kalırsa onu öldür diye. Öldürdüm kralım.
Ne?
Başka ne istersiniz?
Köylü mü öldürüyorlar?
Köylü öldürüyor.
Bir tane emriniz var mı kralım? Metin diye bir kölemiz vardı. O da hiç emirlere uymuyor. Yarın onu da görürsen öldür.
Ne?
Tamam efendim.
Hayır. Olamaz.
Tamam efendim.
Bu olamaz.
Öldüreceğim.
Bir önce yerime geçmeliyim. Hayır. Onun gibi olmak istemiyorum. Hayır, beni öldüreceklermiş. Buradan kaçmam gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde buradan kaçmam gerekiyor. İlerideki köye gidebilirim. İlerideki köye gidebilirim. E, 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 evet, evet, evet efendim.
Hey köle.
E, ne- e, şey, hiçbir yere gitmiyorum efendim.
Sen nereye gidiyorsun?
Buradaydım. Ben de işlerimi halletmeye çalışıyordum.
Yar, yarın kralımız seni sarayına bekliyor. Orada ol lütfen.
E, ha- tabii ki efendim. Or orada o- olur olurum.
Kralım, yarın Metin kölenizi yanınıza çağırıp öldüreceğim.